İyi günler arkadaşlar, selamlar. Bugün Peygamber Efendimizin doğduğu gün olarak bazı kişiler tarafından tespit edilmiş ama ne kadar doğru bilmiyoruz. Bizim için gün, saat değil önemli olan. Önemli olan o yüce insanın dünyaya gelmiş olması ve bize Allah'ın vahyini ulaştırmış olmasıdır. Peygamber Efendimiz'e, o saygıdeğer ve sevgiye layık bir yüce insana selam ediyoruz. Allah'ın selamı, bereketi de üzerine olsun diyoruz. Peygamber Efendimiz elbette bir insandır ama gerçekten tertemiz yaşamayı başarmış bir kişi olduğu için elçi olarak seçilmeye layık görülmüştür, aynen diğer elçiler gibi. Allah katında neler olur biz bilmeyiz. Rabbim layık görmüştür ve seçmiştir. Ben çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Gerçekten ağlamak üzereyim. Çok söz söyleniyor. Mesela bugünlerde Fransa'dan gelen o gereksiz hareket. Bunun haricinde o ne ki? Şu sosyal medyada Peygamber Efendimizle ilgili söylenen, Peygamber Efendimiz diyorum, ağız alışkanlığı, bu Efendimiz kelimesini farklı anlatanlar var. Ama biz öyle alışmışız. Biz efendi derken bir büyüğümüz, bir saygıya layık kişi olarak düşünüyoruz. Onun için bunlar bizim alışkanlıklarımız, adetlerimiz, geleneklerimiz. Bunlarla oynayıncaya kadar keşke Kur'an'daki ayetler ne diyor, nasıl yaşayalım diyor. Oralara baksaydık. Bugün Şura suresinde hakikaten galiba 13, 14, 15 olabilir yani veya 14, 15, 16 olabilir. O ayetleri okudum, hatta paylaştım da. Orada çok güzel elçileri anlatan özet bir şey var. İnanmayanlara anlatan, niçin inanmadıklarını. Ve sonunda peygambere şöyle bir öğüt var. Sen sana söylenenleri tebliğ et. İşte doğruluk, dürüstlük, adalet hepsi şu anda dünyada ve ülkemizde kaybolmuş ne kadar güzel hasletler varsa hepsi orada bize iletiliyor. Ama biz oturmuşuz utanmadan Kalkıp böyle bir Kur'an'ı getirmiş bir insan ile değil Fransa'da sosyal medyalarda neler yazılıyor, çiziliyor. Çok utanıyorum, çok haya ediyorum. Arkadaşlar, insanın bir inanmak ihtiyacı vardır. Bunu bütün psikiyatristler de yazar zaten. İnanmak güvenmekle olur. İkisi bir arada olduğun zaman, ikisini bir arada bulduğun zaman inanırsın. Yani güvenirsin, emin olursun, inanırsın ve inandığın, güvendiğin kişiye de seversin. Yani sevgide de güven gerekir, güvenmek gerekir. Şimdi buradan nereye geleceğim? Sevmek bir ihtiyaçtır. İnanmak ihtiyacımız nasıl varsa, şöyle ki, inanmak ihtiyacı şöyle ki var. Bizim hani elimize bir bardak su alıyoruz. Onun su olduğuna inanmasak içmeyiz, değil mi? Karşımızdan birisi geliyor, tanıdığımız birisi. Onun tanıdığımız birisi olduğuna inanmasak selam vermeyiz, değil mi? Veya ne bileyim basıyoruz taşa toprağa, sağlam olduğuna inanmasak basmayız. Yani demek ki inanmak içimizden Allah tarafından bize verilmiş bir güdüm diyelim. Bunun ötesinde de sevmek. Sevmek de öyle bir ihtiyaçtır ki, sevilmek ihtiyacı o ayrı bir şey. Sevilirsin, sevilmezsin o apayrı ama sevmek bir ihtiyaçtır. Sevgi insanın içinde vardır. Bu sevginin bir kanalize edilmesi gerekiyor. Yalnız şu anda çağımızda sevgilerimizi yanlış kişilere yönlendirmişiz vaktiyle beri. Birçok ihanetler, yıkıcı davranışlar görmüşüz. Sevgimiz kesildiği gibi nefrete dönüşmüş. Aramızda kırgınlık, küskünlük ve o sevgilerin önü kapanmış. Bu önü kapanan sevgi akışa geçmediği zaman bizde her türlü depresyona, rahatsızlığa sebebiyet veriyor. İmanımızı da etkiliyor. Şimdi böyle yanlış kişileri seve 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 ne oluyor? Tüm güvenimizi kaybediyoruz. Toplum içerisinde kendimizi yalnız hissediyoruz. Tamamen kopuk, nereye gideceğini, ne yapacağını bilmez vaziyette dolanıp duruyoruz. Ondan sonra çıkıyor bir artist diyelim, bayan olsun erkek olsun. İnsanlar hurra, çünkü sevmek ihtiyaç.
Görmüyor, tanımıyor ya, onu filmdeki rolleriyle biliyor. Kalkıyor bütün sevgisini, sevgi enerjisini o tarafa kanalize ediyor. Bizim bunun altında neler var bilmiyoruz ki, o gönderdiğimiz sevgi enerjileriyle neler kaybediyoruz veyahut da bizim gönderdiğimiz değersiz insanlar neler yapıyorlar, belki de bizim aleyhimize güç kazanıyorlar. Ben bilmiyorum. Ben bunları şu anda aklıma geliyor, konuşuyorum. Şimdi <clears throat> bir diğer boyutu da bu sevgi ihtiyacını karşılayamadığımız için sonra neler oluyor? Bütün insanlar güya şu anda İslam dünyasında, bilhassa Türkiye'mizde işte Peygamber Efendimiz, Allah'ımız, dinimiz, kitabımız, işte namazımız, orucumuz vesaire, Müslümanlığımız deriz. Peygamberi sevmek şöyle dursun, salavat çeker şuraya bırakırız. Ben geneli anlatıyorum, kendimi anlatmıyorum. Fakat bütün herkeste şimdilik bir şeyh sevmek. Yani bu tarikatlara gittiğinizde şeyhi seveceksiniz. Peygamber falan orada solda sıfır kalır yani. Şeyhi seveceksiniz. Çünkü sevmek ihtiyacını canlı bir kişiye aktarmanız gerekiyor denir. Şimdi şeyhi seviyorsun, bazı müstesna kişiler olabilir, bilmiyorum ben, ama o kadar da bu olayı kullanan kişiler var ki insanlar bu aldanmışlık içerisinde yine boşa kürek çekiyorlar. Asıl bizim sevgimizi canlı yaşıyor veya yaşamıyor olabilir. Mesela bir babamız ölmüş, sevmiyor muyuz? Sevgimizi akıtmıyor muyuz? Evladıma sevgimi akıtmıyor muyum? Seviyorum. Sevmediklerimiz de var. Diri olsun, ölü olsun. Ama niye var? Onları da sevmediğimiz için değil. Bir şeyler görmüşüzdür. Geçmişte sevgimiz yıkılmıştır. Onlara karşı duyduğumuz sevgiye darbe yemişiz. Ondan dolayı sevemiyoruz. Onun için de bu sevgiyi bir şekilde inandığımız, güvendiğimiz birisine akıtmamız gerekiyor. Şimdi bunu bilenler çok iyi bildikleri için Peygamberimize, Hazreti Muhammed'e, saygıya ve sevgiye layık o yüce insana sevgimizi yönlendirmeyi engellemek için her şeyi yapıyorlar. İşte sosyal medyalarda da bir sürü insan harıl harıl kimin kuklasının olduğunu bilmeden çalışıyor. Çünkü eğer bütün İslam dünyası hakkıyla saygıya ve sevgiye layık, Allah'ın selamı üzerine olsun, Muhammed Efendimiz'i sevecek olursa büyük bir sinerji oluşacaktır. Bu sinerjiyi yıkmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Evet, kandil gecelerine ben de inanmıyorum. Böyle bir emir yok. Fakat bunlar sonradan koyulmuş, insanları birlikte aynı şeyde toplayabilmek için düzenlenmiş bir, nasıl diyeyim, hani tören gibi diyeyim yani, bir merasim gibi. Herkes mesela bugün oturacak, herkes içinden peygamberini anacak, elçisini düşünecek veyahut en azından demin jenerik gibi çaldığım Tela neydi o Ay Doğdu Üzerimize şarkısını veya işte dinleyecek. Bir şekilde herkesin içinden muhabbeti olanlardan bir muhabbet daha bir fışkırıp akacak. Çünkü biz güveniyoruz. Bize ne anlatılırsa anlatılsın. Evet, çok şey yaşamış olabilir. Cenazesini kaldırmaya bile çok az kişi gelmiş olabilir. Yani bir tek Muhammed'le, saygıya ve sevgiye layık Muhammed'le kurulan bir din var, İslam dini var. Elbette ki birçok şey olacak. Bu din anlatıldığı zamanlarda insanlar bir kısmı, büyük bir kısmı bedevi, diğer kalanı da o çağın artık nasılsa bilmiyoruz, birkaç kişisi yani. Şimdi kolay mı? Bugün bile neyin ne olduğunu anlatamadığımız veya anlayamadığımız yerler var, kişiler var. Biz ne umuyoruz ki? Tabii ki birçok olay olmuştur, birçok olay yaşanmıştır. Ben sadece Peygamberimiz hayattayken geçirdiği günleri düşünürüm. Ondan sonraki yaşanmış şeyler beni ilgilendirmiyor. Bana ne getirmiş? Bana Kur'an-ı Kerim'i getirmiş. Ben ona bakarım. Ben orada anlatılan elçiye bakarım. Elçi nasıl olurmuş? Allah nasıl kimleri seçermiş? Dilediğimi seçerim diyor çünkü Şura suresinde de Nuh'tan beri sayıyor. Ben dilediğimi seçerim, kimse kıskanmasın diyor. Ama neyi diliyor Allah? Düşünün, bir Hazreti Muhammed'i düşünün. Mekke'de biliyorsunuz yaşadığı yaşantıyı. Yani türlü yoksunluk, bak yoksulluk demiyorum, o yalan, yoksul falan değildi. Bunlar Haşimiler, mesela Haşimilerle Emeviler büyük şey aile bunlar. O Kureyş kabilesinin başkanlığı için yarışan kişiler bunlar. Yani belli bir ailenin çocuğu, asla yoksul değildi. Ama yoksun büyüdü. Neyden yoksun büyüdü? Babadan yoksun doğdu. 5 yaşına kadar zaten doğru düzgün anneyi görmedi. Tam göreceği zaman da annesi vefat etti.
Ondan sonra dedesinin yanında kaldı. 8 yaşında da dedesi Abdülmuttalip gitti. Arkasından amcası Ebu Talip bunu büyüttü. Hatta dedesi bunu verecek zaman güya öyle anlatılır. Ebu Leheb istiyor ben büyüteyim Muhammed'i deyince hasta döşeğinde yatarken hayır sana vermem sen katı yüreklisin diyor. Ve Ebu Talib'e bırakıyor. Ebu Talip'le de Hazreti Muhammed'in babası öz kardeşmiş. Öbürleri anne ayrıymış galiba. Öyle kalmış hatırımda. Şimdi amcayla büyüyor. Kardeş yok, ana yok, baba yok, dede gitmiş, amca yanında. Yani ben burada gerçekten çok empati yapıyorum. Şu anda empati yapıyorum. Ve o şeyler içerisinde büyüyor. 20'li yaşların başındayken büyük, daha yaşlı insanların katıldığı, şimdi bizde hani insan hakları cemiyetleri falan olur ya, bir şu an Fıdılıl neydi ya Rabbi, ismi aklıma gelmedi. Fıdılıl diye başlıyordu da şu an unuttum. Öyle bir cemiyet var, orada çalışıyor. Saygıya ve sevgiye layık olan Muhammed orada çalışıyor. Hak ve adaleti koruyor, korumaya çalışıyor, yardımcı oluyor ihtiyaçlılara, ezilenlere, zulme karşı çıkmaya çalışıyor. Yani ta gençliğinden beri düzgün yaşayan bir insan. Ayrıca da çalışıyor, hazır yemiyor. Ta işte çalışıyor, kervanları falan var. Sonrasındaki hayatını zaten biliyorsunuz. Bu Hira Dağı'na çekiliyor zaman zaman. Niye çekiliyor? Orada kendini buluyor. Belli bir, hani şimdi şey diyorlar ya, meditasyon diyorlar. Meditasyon demeyeyim de sanki şey gibi böyle kendiyle baş başa kalıyor. Derin tefekkürlere dalıyor. Yani öyle bir devirde yaşayan ileri bilinç seviyesinde bir kişi bu. Ve neticede tabii ki vahiy bilgisi seçilerek buna geliyor. Şimdi bu ne kadar ne söylenirse söylensin, Kuran hakkında ne kadar ihtilaflı düşünceler, sözler söylenirse söylensin, peygamberimize ne kadar iftiralar atılırsa atılsın, hepsi atanların kendilerine layıktır. İnsandır, hata da yapmış olabilir ama o sürekli yapan birisi değildir. Çünkü ayette bile var. Eğer biz seni korumasaydık diyor, vahiy ile korumasaydık diyor, sen bile diyor uyacaktın. Çünkü o vahiy gelmeye başladıktan sonra da korumada olan bir elçi. Ona haliyle bir özel bir şeyi olacak durumu. Yoksa normal bir insan. Şimdi bunun ötesinde de ne oluyor? Biz normal insan olarak peygamberimizi çok seveceğiz.
İçimizdeki muhabbetimiz ona hep akacak. Ama beni kurtar ya Resulallah falan değil. Putlaştırarak değil. Sevginizle. Hani söylenir ya, kişi sevdiğiyle beraberdir diye. Seveceğiz. Ona sevgimizi akıtacağız. Sevgimizi boş şeylere, hayali şeylere, şeytani kişilere akıtıncaya kadar buyurun size bir mükemmel insan, onun getirdiği Kur'an'la yaşıyoruz. Bugün 1,5 milyar denilirdi ona inandım diyen. Hangisi ne kadar Müslüman ben bilmem. Ama öyle veya böyle tabii ki dinler geldiği gibi kalmıyor. Bir sürü bozulmalar yemiş, neler neler geçmiş. Ben oralara hiç de giresim yok doğrusu. Onları daha sonra gerektikçe kullanırız. Ama benim bu sevgimi peygamberime akıtmam lazım. Çünkü ben her şeyi onda görüyorum. O bir Allah tarafından seçilmiş elçi olduğu için, Kur'an'ı vahyetmeye layık görüldüğü için, emin olduğu için, Muhammed'in emin olduğu için ben bu eminliği kulaktan dolma değil, getirdiği Kur'an'dan görüyorum. Okuyorum, okuyorum, okuyorum. Her ne kadar inançsızlar, ateistler, agnostikler, deistler ve niceleri, müşrikler eleştirirse eleştirsinler veya anlayamayanlar, bu hani Fussilet'te bu mufassal bir kitaptır deniyor, açıktır deniyor. Hani neresi açık? Hiç okudunuz mu siz Kur'an'ı? Okuyun, bir kere mealinden okuyun, bakalım yetmiyor mu size? Bir kere mealinden okuyun, bir ayeti de hayatınıza geçirin, göreyim sizi. Oturup da Kehf suresiyle, Zülkarneyn'le, bilmem öteyle, beriyle, deniz yarıldıydı, yarılmadıydı diye Allah'ın yaratım gücünden şüphe edinceye kadar alın lütfen de bir ayeti. Alın, ben size veriyorum. 134 Ali İmran'dı galiba. O takva sahipleri ki bollukta ve darlıkta infak ederler. İnsanların kusurlarını bağışlarlar, öfkelerini yutarlar. Allah da iyileri sever. Kaçınız bunu başardı? Kaç kişiyiz bunu başaran? Öfkemi yuttum sanıyorum. Yutamıyorum. Yani oradaki öfkeyi yutmak, yok etmek, onu artık asimile etmek, yani öfkeyi diyeyim, yani içinde de barındırmamak. Öfkeyi yuttuğumu sanıyorum. Tutuyorum kendimi ama o öfke sonradan bana dönüyor. O öfke neyle gidiyor? Affedici olmakla gidiyor. Kim başardı bunları? Efendim oradan biri çıkıyor diyor ki ateistin veya öbür türlülerde, buna ne var ki, bu her yerde yazıyor. Yazıyorsa uygula arkadaşım. Kur'an'da da yazıyor. Kur'an'da belli. O 6660 6634 ayet mi ne mi olan Kur'an-ı Kerim'imizde bütün bunlar yazıyor. Daha neler yazıyor? Kişinin kendini ezdirmemesi yazıyor. Kişinin başka kişileri ezmemesi. Harika, mükemmel bir kitap. Ve bu kitabı getiren kişiyi ben seviyorum. Ben sevgimi buna akıtacağım. Ve buna da asla ve asla söz söylenmesine müsaade etmeyeceğim. Ne yapacağım? Onunla alay edenlerle konuşmayacağım. Ta ki kendiler sözlerini düzeltinceye kadar. Ona şöyle böyle diyenlere asla ve asla değer vermeyeceğim. Ta ki kendilerini düzeltinceye kadar. Benim işim yoksa kavga, gürültü, şunu bunu çıkarmak değil. Ben de kendilere değer vermeyeceğim. Kurban olun. Onun tırnağı kadar olun. Onun getirdiği ayetten bir tane benzerini getirin. O ayetler Allah'ın sözüdür. Muhammed uydurmamıştır onları. Bunları o Resul getirmiştir. Evet, şimdiki günümüzde işte efendim de doğum günü kutlanmaz da kandil kutlanmaz da. Evet, kandil kutlanmıyor ama gördünüz şu pandemi sürecinde bile insanlar ne kutlamalar yapıyorlar. Bırakın da bir gün, gününü bilmiyorum. Bugün mü doğdu, 3 ay sonra mı doğdu? Bugün de biz elçimiz, saygıya ve sevgiye layık olan o yüce insanı bir analım, müsaade edin. İyi ki doğmuş. Allah'ım iyi ki böyle resullerini eksik etmemiş. İyi ki bu vahiy müessesesini kurmuş. Bizlere kadar ulaşıyor. Bu sevgimizin akması gerekiyor. Bu sevgi akmadığı takdirde bize zarar veriyor. Sevgimizi elçimize, Muhammed Peygamber'e akıtıyoruz. Arkasından da diğer peygamberlere, elçilere. Mesela ben İbrahim Peygamber'i de çok severim. Yani onu da çok yakın hissederim kendime. Hepsine, hepsine. Eğer sevgi duyacaksak değerli kişilere duymalıyız. Öncelikle bu değere, bu Kur'an'ı bize indirmeye layık gördüğü kişiden başlayalım Allah'ın. Allah'ı biz nasıl seveceğiz yoksa? Allah sevgisi derler. Allah'ı sevemezsin. Ya haşa, sevemezsin değil yani bir şey olarak cisimleştiremezsin. Allah sevgisini ancak ve ancak yarattığı doğru şeyleri, yarattığı doğru insanları, düzgün insanları seversin. Hayvanları sever, eziyet etmezsin. Yürü dedi, doğru yolunda yürürsün ki işte bak ayette de okuduk ya, Allah iyileri sever diyor. Allah'ın iyileri sevmesi ne için? Bu hareketleri yaptığımız zaman Allah bizi seviyor. Biz zaten onu seviyoruz. Şöyle ki seviyoruz. Bütün nimetleri veren Rabbimize sürekli şükür halindeyiz. Bir sevgi akışımız var. Ama asla ve asla işte cisimleştiremeyiz. Efendim Yunus demiş, ete kemiğe büründüm, Yunus diye göründüm. Ne münasebet?
Yunus diye göründüysen o da çıkar, ben de Ali diye göründüm, Veli diye. Öyle şey olmaz. Biz daha bunu anlayamayız. Biz ancak İhlas Suresindeki ayetleri biliriz. Biz Allah'ımızı o tanımla kabul ederiz ve içimizde o ayete dayanarak Bakara'daki ben kullarıma çok yakınım, dua ederlerse icabet ederimi bir lütuf kabul edip teşekkürle ona yöneliriz. Daima ve daima şeytandan Allah'a sığınmamız lazım. O peşimizi hiç bırakmıyor. İşte biz doğru yollarda olursak, doğru kişileri seversek, doğru yapan insanları takdir edersek, bizim de hayatımızda doğruluklar başlar, bizde de doğru yaşamlar çoğalmaya başlar. Onun için ben diyorum ki ben Peygamber Efendimiz'i seviyorum, çok seviyorum. Yaptığı her şeyle takdir ediyorum, kendime yakın hissediyorum. Doğum gününü de bugünse de başka bir günse de kutluyorum. Allah'ım inşallah ülkemizdeki bu belaları def etsin, bu hastalıkları def etsin Rabbim. Sağlıklı, ruhen ve bedenen sağlıklı insanlar olarak yaşayalım. İmanımızı gür etsin Rabbim. Allah'ım imanımızı artırsın. Şeytanı ne olduğunu tanıyıp, ne olmadığını tanıyıp ona uymaktan beri kılsın bizleri. İnşallah diyorum. Hepinizi öpüyorum <laughs> diyeceğim, özür dilerim ama yani kalben öpüyorum. Yakın hissediyorum hepinizi. Saygılarımla, sevgilerimle hoşça kalın, görüşmek üzere.